Selam arkadaşlar. Bir önceki videomda AliExpress Kes Onu bölümünden aldığım bazı ürünlerin açılışını yapmıştım sizlere. Bu videoda e, onun devamını yapacağız. Gördüğünüz gibi ürünlerimiz hazır. Bir üçüncü videomda gelecek. O da yolda. Çok hızlı bir şekilde ürünlerin açılışına başlayacağım. Ama öncesinde bir önceki videomda bahsetmiştim. Bir kamera almıştım, bir webcam almıştım. seksen üç lira vergi çıkarmışlardı. İtiraz ettiğimi ve dilekçe yazdığımı söylemiştim. Bazı arkadaşlar merak ediyor. Instagram adresimden de soruyorlar. Ne oldu, sonuçlandı mı diye. Evet arkadaşlar, sonuçlandı. Hemen şurada gördüğünüz gibi bakın, CİMER'den bana bir mesaj geldi. Biraz uğraştıracak. Çünkü e, gümrük müdürlüğüne gidip bazı işlemler yapmam isteniyor. Ama benden haksız bir vergi alındığı itiraf edilmiş. Sadece bu parayı geri almak için biraz uğraştıracaklar. Ama olsun, ben hakkımı aradım ve e, aramaya devam edeceğim. O parayı alacağım. Şimdi ne yapıyoruz? Hızlıca paketlere başlıyoruz. Evet, bıçağımız geldi. Hemen şu ürünü açarak başlamak istiyorum. Bıçağımızla hemen darbeyi vurduk. Bu bir masa lambası. Şöyle göstereyim. Hızlıca açıyorum arkadaşlar. Videoyu olduğunca kısa tutmaya çalışacağım. Şu kutuyu hemen kaldırıyorum. Paketleme bu şekilde. Evet, değişik pembe bir masa lambası. Beraberinde kablosu da var. Bakın buradan şarj oluyor. Micro S D bir giriş var. Altında bir bataryası var. Hemen şunu çekelim. Şöyle pilini. Evet, kocaman bir pil var yalnız içerisinde. Şarjlı bir pil. Evet, şimdi düğmeye basalım. Ha, dokunmatik bakın. Evet. Hiç basmıyorsunuz arkadaşlar. Dokunuyorsunuz. üç, üç kademe ışık ayarı var. Hemen şöyle kenarda kalsın. Hızlıca diğer paketimize geçiyorum. Hemen şöyle bir ürün çektim. Şuradan kenardan yırtıyorum. Evet. İçerisinden bir kullanma kılavuzu çıkıyor. Ve yine bir mikro giriş U S B kablosu. Hemen cihaza bakıyoruz. On off tuşu burada. Evet, şu şekilde.
Gerçekten şık görünüyor. Buradan ayarları. Bakın şurada bir alarm var. Evet, şahane. Bakın görüyorsunuz. yüzde yetmiş altı şarjı varmış. İşte alarm bir, alarm iki. Bakın bunu hem masanızda, başucunuzda böyle saat olarak kullanabilirsiniz. Alarm olarak kullanabilirsiniz. Dereceyi gösteriyor. Bluetooth'lu bir hoparlör. Daha ne olsun. Hoparlör kısmı burası. Bunu hiç denemeyeceğim. Videoyu uzatmak istemiyorum. Ama daha önce bir arkadaşıma gelmişti. Gerçekten güzel bir sesi var. Bu üründe böyle diyorum ve hemen bir sonraki ürünüme geçiyorum. Hemen hızlıca bir yeni paket. Şöyle açıyorum. Evet, bu kolumdaki saatin aynısını arkadaşlar. Bunu bir önceki videoda açtığım için bir daha açmıyorum. Hemen kaldırıyorum. Evet, yeni bir paket. Yine şuradan yırtıyoruz. Evet, bu bir diş fırçası. Hemen şöyle açıyorum. Evet, bunu gerçekten merak ediyorum. Çok bir beklentim yok ama iki tane başlık birden yollamışlar. Hatta üzerinde de varsa üç. Evet, üç tane başlığı var. Evet, elektrikli. Burada işte Çince bazı şeyler yazıyor. AliExpress sayesinde Çince'yi de öğreneceğiz artık. Şöyle açalım şunu. İlk defa kullanılacağı belli arkadaşlar. Tamamen kapalı bir plastikte gelmiş. Evet, bunu bir pil takıp deneyeyim hızlıca isterseniz. Eyvallah. Evet arkadaşlar, bir pil yetiyor. Şöyle bakalım. Oo. Sesi duyuyorsunuz bakın. Resmen dans ediyor. Evet, başlıkları oynar değil tabii ki bunun. Titreşimli. Evet, bu ürün de bu şekilde. Hızlıca hemen kaldırıyorum ve yenisine geçiyorum. Evet, şu pakette devam edelim. Hmm, şu meşhur sarı çanta. Evet, bu çantalar böyle tamam, zaten ucuz, çok bir şey beklemiyoruz ama içini doldurduğum zaman daha güzel görüneceğine eminim bu çantanın. Bir fermuarı burada var. Evet, bir fermuar burada var. Şu arkada bir gözü var. Yani çok büyük beklentiniz olmasa da çocuklara verilebilecek bir çanta diyorum ve hemen hızlıca bir sonraki pakete geçiyorum. Şuradan devam edelim.
Burada ne varmış bakalım. Evet, burada da bir başka versiyonu bu masa lambasının. Yine bir şarj kablosu. Evet, bunu daha güzel paketlemiş satıcı. Aa, bu da güzelmiş. Hatta bu daha bir güzel sanki. Ha? Evet, şurada bir on off tuşu var. Açıyorum. Evet, bu gerçekten daha güzel ışık veriyor. Bu da dokunmatik arkadaşlar. Bakın üç. Bunun da üç farklı ışığı var. Bakalım basılı tutunca bunda herhangi bir şey yapıyor mu? Ha, ışığı kıstı. Aa, güzel. Işığın derecesini basılı tutarak ayarlayabiliyorsunuz. Bir daha basılı tutalım bakalım. Bakın şu an açıyor. Evet, güzel. Hemen hızlıca kaldırıyorum. Şöyle bıraktım. Şöyle bir paket aldım. Hemen bunu da açalım. Bu neymiş? Evet. Minik dostlarımızı tıraş etmek için bir tıraş makinesi. İçinde ne var? Vay, süper. bir, iki, üç, dört kademe tarağı var. Fırçası var. Şarj kablosu var. Adamlar yağını da göndermiş. Ve buradan da ayarları yapılabiliyor. Bakın şöyle.
Burada sadece yağı beş lira.
Değil mi? Sadece şu yağ beş lira. Cidden. Biz bunu kaça aldık hatırlıyor musun? beş lira.
beş lira.
Arkadaşlar bakın, bu ürünü beş liraya aldık ama şu gördüğünüz yağı araştırın. beş liraya bu yağı satıyorlar sadece Türkiye'de. O yüzden ki tekrar diyorum, beş lira sadece biz vergiye verdik. Ürüne kesinlikle para vermedik. Şurada bir az önce gösterdiğim lambada çıkan pilin aynısından var. Evet, e, hatta arkadaşım da bundan aldı, aynısından. Bildiğiniz normal kendi tıraşını oluyor. Sakal tıraşını bununla oluyor. Hemen bunları da kaldırayım arkadaşlar. Şöyle kutusuna koyayım. Daha sonra toparlarım. Şöyle kaldırıyorum. Hemen bir paket daha seçiyorum. Şöyle bakalım bunda ne var. Evet, bir oyuncu mouse'u çıktı. Hemen şöyle açıyorum.
Kablolu bir mouse. Hemen şu kutuyu bir kaldırayım. Şunu bir deneyelim isterseniz. Kırmızı, sarı, yeşil. Gerçekten güzel ışıkları. Evet. Şöyle gösterelim. D P I ayarları da var burada. Kaç? bin altı yüz D P I. Tuş hassasiyeti de güzel. Evet, ben beğendim. Kullanılır. İş görür. Evet. Hemen bir sonraki paketimize geçiyoruz. Şunu açmak istiyorum. Bakalım bunda ne var. Evet, bir diş fırçası daha. Bu da farklı bir model. Hemen şuradan açarsak. Bakalım bu nasıl. Evet, bunun da üç dört tane başlığı var. Evet, Çince bir kullanma kılavuzu yine. Bunları hemen şöyle atıyorum kenara. Yine bir şarj kablosu. Evet, bu sefer daha değişik. Evet, bakın arkadaşlar, clean bu. Ya şunu bir açayım önce. Evet. Şu gördüğünüz clean tabi temizlemek anlamına geliyor. Bu polish dediği parlatma işine yarıyor anladığım kadarıyla. White beyazlatmaya yarıyor ama bunların hepsi <laughs> aynı şekilde çalıştığı için ne gibi farklılıklar olacağını bilmiyorum. Bu Gum Care'de e, yanılmıyorsam diş eti bakımıyla alakalı bir şey. Kesik kesik çalışıyor. Sensitive, evet, bu da hassas anlamına geliyor. Ama ben hiçbir şey anlamadım ya. Bu aynı şekilde titriyor sanki sadece ama kullandıkça göreceğiz artık. Şimdi tabii ki burada test etmeyeceğim bunu. Evet, bunları da hızlıca kaldırıyorum. Evet, hemen şöyle yakaladım bunu. Açıyorum. Bakalım burada ne varmış. Siyah bir kutu. Acaba ne var? İnanın bilmiyorum. Açıyorum. Oo, bu bir kamera. Evet. Kutusu gerçekten güzel. Hoş. Evet, bu duvara bunu yapıştırmak için, monte etmek için. Biraz daha beni şaşırt. İngilizce bir kullanım kılavuzu koy. Ne olur. Şu an Çince. Evet, İngilizcesi de var. Tamam, güzel. Bir Q R kod okuyucuyla başlıyor. Telefona bir uygulama indiriyorsunuz. Bunu şu an denemeyeceğim, test etmeyeceğim ama merak eden arkadaşlar olursa ilerleyen videolarda bunun nasıl kullanıldığına dair bir video çekebilirim.
Şöyle bir açalım. Ama gerçekten güzel bir şeye benziyor. Kaliteli bir şeye benziyor. Bakın bunu duvara monte edip şöyle duvar gibi düşünün. Şunu duvar olarak düşünün. Bunu duvara monte ediyorsunuz. Bunu da buna yapıştırıyorsunuz. Şu şekilde. Hatta mıknatıslıymış bakın. Çok güzel, şahane. Bunu da e, çift taraflı bant var burada. Duvara monte ediyorsunuz. Güvenlik kamerası olarak kullanabiliyorsunuz. Hemen bakalım. Evet, bir micro S D kart girişi var. On off tuşu var. Açık mıdır? Evet, içerisinde şarjı var. Buradan modunu değiştiriyorsunuz. Evet, buna özel bir video çekerim arkadaşlar. Buradan şarj kablosu var. Mikro. Muhtemelen bunu Wi-Fi ile bağlayıp telefonunuzdan izleyebiliyorsunuzdur. Aynı zamanda S D kartı da kayıt alıyor. Gerçekten iş görecek bir kamera. Kablosu da burada. Kablosu gerçekten sağlam. Yani ufacık olmasına rağmen ağır da bir kablo. Şu da gene bir çift taraflı bant. Bunu da monte edip yedek olarak da kullanabilirsiniz veya şunu hiç kullanmadan direkt bununla da şöyle monte edebilirsiniz. Bakın bu da mıknatıslı aynı zamanda. Evet, tamam, bunu beğendim. Tuttum bunu. Şurada da bir, evet, bir uzun bir kısa çıkarmış. Vallahi gerçekten güzel. Hemen kaldırıyorum hızlıca. Buna özel bir video çekeceğim merak edenlere. Evet, bunları hemen kenara aldım. Sırada şöyle büyük bir paketle devam edelim. Saç kurutma makinesi. Ambalaj biraz hasar görmüş ama içindeki sağlamsa hiç problem değil. Bakıyorum bir kullanma kılavuzu var gibi. Evet. Çince ve İngilizce. Tamam, bunu zaten saç kurutma makinesini nasıl kullanacağımızı hepimiz biliyoruzdur. Bana şey anımsattı. Otellerde genelde böyle olur. Banyoda sabittir. Kimse çalmasın diye. Onlara benziyor. Yani bunu çalıştırmaya gerek var mı şu anda? Bence gerek yok. Evet, fiş bizim Türkiye'ye uyarlı değil. Ufak bir dönüştürücü vasıtasıyla bunu çalıştırabiliriz daha sonra. Evet, bunu da hemen kaldırıyorum. Şöyle bir paket daha aldım. Bakalım bunda ne var?
Evet, bir tablet telefon tutucu. Şöyle gördüğünüz gibi. Evet, bu çok geç geldi ya. Neredeyse ilk verdiğim sipariş ya bu ya ilk verdiğim siparişlerden biriydi ama çok geç geldi. Hemen bakıyoruz. Şu şekilde. Evet. Bakın şöyle istediğiniz gibi ayarlayabiliyorsunuz. Hemen bir sonraki paketime geçiyorum. Şunu da kaldırıyorum. Bakalım bunda ne varmış. Evet, bir diş fırçası daha. Yalnız şaka gibi ya, ben kaç tane diş fırçası almışım. Üç birbirine benziyor aslında ama kutuları farklı. Görüntüleri biraz farklı. Evet, aynı şekilde özellikler var burada. Evet, biraz daha değişik bir ses çıkarıyor bu. Şöyle bakalım. Şu an hassasiyet ayarında. Şu an temizleme ayarında. White, evet, beyazlatmak için. Biraz daha gürültülü. Evet, Gum Care. Bu dediğim gibi galiba e, diş eti bakımı ile alakalı bir şeydi. Evet, bu da parlatma, beyazlatma tarzı bir şey. Evet, değişik. Bu da kullanılabilir. Bunun da hemen şöyle aşağıdan şarj oluyor. Bunun yanında iki tane sadece başlık vermişler. Yedek. Başka bir başlığı yok. Bunu da hemen kaldırıyorum hızlıca. Şöyle kenara koyuyorum. Son paketimize geçiyoruz. Bunun ne olduğunu tahmin etmek hiç zor değil. Bu bir mousepad. Şöyle yırtıyorum paketini. Bu mousepad aynı zamanda bakın fotoğrafta gördüğünüz gibi aynı zamanda telefonunuzu kablosuz da şarj ediyor. Evet, bu lacivert olanı. Ambalaj güzel, paketleme değişik. Şöyle açıyorum hemen. Başka bir şey var mı? Yok. Hemen şunu da açalım bakalım.
Kaymayı önler burası. Evet, ben bunu hemen bir deneyeyim isterseniz. Bakın powerbank'imize şöyle bir takayım. Şöyle. Bakın şu anda ışıkları yandı. Evet. Wireless charging. Bir deneyelim telefonu. Evet, bakın şarj etmeye başladı. Evet arkadaşlar, paketlerimiz bu şekildeydi. Ee, öncelikle size şunu söylemek istiyorum. Bazı arkadaşlar sitem ediyor. İşte yok siz çok aldınız da biz alamadık. Kimsenin önündeki bir şeyi almadık. Veya kimseye zimmetlenen bir şeyi işte bu Ahmet'ini de ben alayım Ahmet'e kalmasın. Böyle bir şey yok. Herkes çevresindeki birkaç telefondan, çevresindeki arkadaşlarından. Ya ben bunların hepsini kendi telefonumdan almadım. Ya benim de eşim var, dostum var, annem var, babam var, arkadaşlarım var. Telefonunu alıyorum. Sen AliExpress'ten bir şey istiyor musun? İşte bunlar var, bunlar var. Yok istemiyorum. Tamam ver kardeşim. Siparişi geçiyorum. Ben alıyorum. O adam istemedi. Ben aldım. Veya işte X bir arkadaşım almadı. Ben aldım. Olay budur arkadaşlar. Yani alamayan arkadaşlar için de yardımcı olmaya çalıştım. Bir önceki videomun yorumlar kısmına bakarsanız kim ne sorduysa cevap vermeye çalıştım. Instagram adresimden de yazan çok sayıda insan oldu. Ve e, söylediğim şekilde yapıp alanlar da oldu. E, sorularınızı iletebilirsiniz. Elimden geldiğince bildiğim kadarıyla hepinize yardımcı olmaya çalışıyorum. Evet arkadaşlar, bir sonraki videoda görüşmek üzere. E, şu gördüğünüz ürünlerden bir tık daha fazla ürün olacak bir sonraki videomda. Henüz kanalıma abone olmadıysanız abone ol butonuna basıyorsunuz ve hemen yanındaki zil işaretine basarak bildirimleri açıyorsunuz. Ve bir sonraki videom yayınlandığında size bildirim geliyor. Siz de izlemiş oluyorsunuz. Diyorum ve aranızdan ayrılıyorum. Şimdilik hoşça kalın.